Kız anıların mı canlandı? Kaçtığın gün burada kahvaltı etmiştik. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Adile konuştum. işler ters gitmiş mahkemede. Öyle oldu biraz. Ama adli tıp raporu gelene kadar şu şahit işlerini hallederim dedik. İdris'le de Davut dayı sizi bekliyorlar. Ben anlattım hadiseyi. Tamam abi. Yenge, bir müsaade edersen. Ha, ilk günkü gibi ifadeni alacak bu uşak. Yenge, müsaade dedik de. Az gelsene bende. Ben sana Vedat'la evli olmadığımı söylemiştim. Ama sen gittin, bu sabah babamın yalanlarına inandın. Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Kendin yürür müsün, sırtımı atıp götüreyim mi? Şerefsizin nesisin dedim sana. Cevap ver. Karısı değilsin, metresi değilsin. Nesisin? Hiçbir şey değilim tamam mı? Hiçbir şey değilim. Beni eve zorla kapattı. Niye kıymadı peki? Kıymak istedim. Sen mi razı olmadın evlenmeye? Ya niye? Çünkü bir tek orada soruyorlar bana. Vedat'ın bir tek orada sözü geçmiyor. O manyağın bir tek nikahına hayır diye biliyorum. Anladın mı? Oğlumu mu? Tamam. ben inanıyorum sana. İnanıyor musun gerçekten? O şerefsizin nesisin demiştim sana. Sen de hiçbir şeyim dedim. Öyle diyorsan öyledir. Ama bu sabah yüzüme bile bakmadın. Ben de sandım ki. Bizim topraklarda imam nikâh mühimdir. Evli kadına dönüp bakan da şerefsizdir. Baban öyle deyince... Beyninden vurulmuşa döndüm. Fark ettim. Hala da can çekişiyorum nefes. Ama bir kere zanla hüküm verdim senin hakkında. Abin konusunda. Çok acı çektirdim. Bir daha o günahı işlemeyeceğim. Bana bir anlat. Ama ne dersen başım gözüm üstüne. Şimdiden inandım say. Ben seni hak edecek ne yaptım acaba? anlatacak mısın yoksa geberip gideyim mi şurada? Bir gün abim beni okuldan aldı. Bizim sokağa geldiğimizde imam bizim evden çıkıyordu. Daha abim belki imam babamın cenazesini almaya gelmiştir diye umutlandı. Eğer benim cenazemmiş. Ben okuldayken... ...babam vekaletle... ...beni Vedat'la nikahlamış. Bir çanta para karşılığı. Yuh! Nasıl kızım ya? Senin rızan yok ki. Babama göre... ...onun rızası yeterliymiş. Onun malı olduğum için. Gelinliğiyle çıkacak kızı formayla çıkartıyorsun baba evinden. Bari üstünü değiştirseydin. Giyisileri içeride, yolda evet. değiştirir. İstiyorsa Vedat Bey, alır gelinliği giydirir. Yürü! <laughs> Baba yalvarırım. Ne olur ne istiyorsan yaparım baba, yapma. Baba yapma! Beni satamazsın! Baba! Baba yapma ne olursun! Kendim, baba. ben senin babanım. Üstünde her türlü hakkım var. He, i̇ster alırım, ister satarım. Kimse baba. karışamaz, gir şuraya. Baba yapma! Gel. Baba! Baba! Neyse. Gerisini biliyorsun zaten. Babam beni o eve zorla götürdü. içeri attı. Şimdi bu sabah gelmiş. Ben ona Allah'ın emriyle Vedat Sayar'la nikahladım diyor. Tamam. Bitmiştir. Sen dinen de evli falan değilsin. Bence de değilim de. Öyle nikah ayağını, kızını parayla satamazsın. Satana da biz baba demeyiz. Başka bir şey deriz söz meclisten dışarı. Ya o sözün meclisten gayet içeri. Bir çanta paraya zorla satılan kızım ben. Pazarlığın adını da nikah koydular. Kadının elini tutamazsın rızası olmadan nikah ne? Keşke elimi ilk tutan sen olsaydın. Eğer rızan olsaydı. Ama olmaz. Biliyorum. Olmasın da. Bu hayatı nefesime haram etmişler. Ben nefsimin peşine düşmem. Ama dilemek de mi haram be kızım? Alın bakalım çaylarımızı. Sağ olasın Hatice yenge. Afiyet olsun. Esma, kızım beni de yaz o şahit listesine. Okumam yazmam yok ama bildiklerimi dost doğru söylerim. <laughs> Ay yaşa sen Hatice yenge. Keşke her okumuş senin gibi olsa. Egunuran, hey senin bu kaynananın maşallahı var ha. Mumula gibi kadın. bur kafasına lazımdan ekime. O <laughs> yasıya abla ya. Gülme. Yanmışım evdekinden böyle kaynanalar gördüm mü bir hasetlik ediyorum, elimde değil yenge Hı. sen anamdan başka kaynanayla yapamazsın he onu da doğru dedin yangas rahatlık hep batmıştır ba nefes hoş geldin hoş bulduk nuran hoş geldin bacım hoş bulduk edeceğiz Nasılsınız? Biz iyiyiz. Esas sen söyle nasılsın? İyiyim. Tamam mısınız? Ne söyleyeceğinizi konuştunuz mu? He, nefes gayet akıllı. Manyak olan Vedat diyeceğiz. Şuam, Şu burayı bastı, bizi darp etti diyeceğiz. Şahitlerimiz sağlam. He, sağlam ya. Bundan sonra baban istediği kadar kızımı imam nikahıyla Vedat'a verdim desin. Vedat fışkı kazanır. Bir dakika ulan. Hani bu kızın nikahı o adamını zorla kaçırdıydı? Tas tamam o dediğinden zaten Davut dayı. Ee babasının nikahı vardı. Babam benim rızam ve haberim olmadan nikah kıymış. Ne bilelim? Peki rızan vardı da adam şerefsiz çıktı diye sonradan vazgeçtin. Benim kimseden korkum yok. Niye yalan söyleyeyim ki? Nefes tamam aydın gidelim yoksa sıkıntı benim damarım oynamaya başladı. Sen vazgeçler bilmiyor musun Tahir? Köyde nikahlı bir karla gezdin mi neler olur haberin yok mu? Davut dayı nefes nikahlı değil. Hem olsa da onu tek bırakmayız zaten. Ben sana ta baştan bu işi sevmeyelim demedim mi? Bak şimdi bu işin altında neler sıktı. Davut dayı Bak büyüğümsün. Üzerimde çok emeğin var, susayrım. Haydi Nefes, haydi. Ben bu rezulluğa şahit etmiyorum lan. Gelmeyelim mahkemeye, çağırmayın beni. Ay şahit mi Tahir, küfretme. Ne yapayım, medyaya mı düzey? Tahir, Nurhan'la ben şahidiz. Babamın kusuruna bakma. Eyvallah İdris. İdris. Ben ararım sizi. Sen nereye? Yiğit'i alacağız. Haydi beraber alırız, Oo, haydi. dünyalara bildirdi. Gültekin abi geç haydi, önünden ye, geç haydi. Bol bol ye, bol bol ye. He ulan. Öyle arabanla evli karıyı dolaştır köyün içinde. Aferin Tahir uşağım sana. Kodumlaşmadık ne oldu? Adamı zorla delirtiyorsunuz. Yengem meydanda yok. İnsanlar insanlar bakay bilmezler şimdi. Bizi Allah biliyor insanlar bilmese de olur. Bundan sonra meydanda yok. Yerse Attı damarım zaten ben ne yaptığımı biliyor muyum Nefes? Tamam tamam hadi kapat değiştir konuyu. Bu sabahtan bahset ne oldu bu sabah? Hava çok güzeldi. Nefes. Mahkemeyi anlattı da mahkemeyi. Şey. İşlerin ters gittiğini biliyorum. Fatih'le konuştuk. Sen kötü olmuşsun onu anlat. Şey, ben yine halüsinasyon gördüm. Babamın beni götürdüğü günü yaşıyormuş gibiydi. Hakim de normal olmadığımı fark edince adli tıbba sevk etti. Hayır ben böyle işin. Tahir, küfretme. Ulan ne şerefsizi bitti, ne satılmışı bitti. Akın akın geliyorlar memleketime. Sana da çektiklerini unutturmuyorlar. Ben küfretmeyip ne yapayım? Geçer mi? Mümkün mü? Dilemek de mi İyi. Değil. Nefes. Ölmeden o elini tutup köyde gezeceğim. Ha bu da deli Tayyip sözü olsun sana. Ben seni sevdum da dünyalara bir durdum. Ben seni sevdum da dünyalara bir durdum. En durdun kaşlar oli babani babani. Kaşlar oni, en kaşlar